Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Nasıl bir oyun olduğundan gram fikrim yok. Hazırsanız başlayalım oyuna. Bakalım. Aa, şurada karakter şeyi var. Basalım. Aa, bas. Buradan büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Ben şimdi büyük olacağım. Tenimi nasıl yapayım? Tenim böyle veya şöyle kalsın tenim. Gözüm böyle kalsın. Gözümün rengi. Tabii ben hani Melody TV kanalımın adı ya. O yüzden pembe göz. Kaş nasıl olsa bu olsun. Pembe olsun. Pembe olsun. Ağız nasıl olsun? Bilmiyorum ki, böyle kalsın. Yanaklarım. Bakayım başka neler var. Benim en beğendiğim şu. O yüzden bunu seçeceğim. Burada kuaför vardır ya. Toca Boca'da olduğu gibi kuaför vardır. O yüzden şu anlık saçımı seçmiyorum. Çünkü gezerken orada bir tane kuaför görmüştüm yani. Böyle Avatar World, işte gram fikrim yok dedim ama pardon yani biraz biliyorum Avatar World'u. Burada işte kuaförler falan var. İşte onlara gidip saçımı falan yaptıracağım. Yani şu an saçımı yaptırmayacağım. Aa, aynı ben. Melody TV'yiz ya biz. Bakalım. Aa. Bu arada gerçek hayatta benim gözlüğüm neredeyse böyle ama yuvarlak değil. Gözlük takıyorum. Ama gözlük olmasın. Aa, çok tatlı oldum. Kesinlikle bu olacak. Çok tatlı. Çileği de ben çok severim. Ya kıyafet de giydirmeyeceğim. Yani.
Kıyafet de giydirmek istemiyorum. Ayakkabı da giydirmek istemiyorum. Çünkü hepsi dünyada var diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum bilmiyorum ama. Şimdi bakalım. Bakın burada bir kuaför var. Ama AVM nerede? AVM bu mu? AVM şu mu? AVM gibi duruyor da şu. Onun en üst katında da kuaför varmış diye duydum. Hem de orada baktım videolarda daha güzel saç seçenekleri varmış. Ama nerede? Üçüncü katta değil herhalde. Birinci katta mı? Öyle bir şeydi. Üçüncü kat değildi herhalde ya. Ben hani aklımda kalmıyor ya. Heh, şurası herhalde. Evet, burası. Bakın burada saç seçenekleri de var ha. Toca Boca'daki gibi. Ay. Heh. Şu karakterim bu herhalde. Evet, bu. Bakalım. Saç seçenekleri var. Çok iyi. Şunu bir deneyelim. Yok ya, bu olmadı. Buna bir bakalım. Şöyle. Bu da güzel oldu ama. Neyse. Şunlara da bakalım. Aa, bu daha iyi oldu. Ama ben kaşımın rengini değiştirmek istiyorum ya. Pembe olmaz. Normal bir kız şeyi yapalım yani. Normal bir kız yapalım bence bunu. O yüzden rengini sarı. Yani doğal <laughs> olarak. Bunun rengini de sarı yapacağım. Ama bu kadar koyu sarı değil, böyle. Evet, çok tatlı oldu. Evet, gidelim. Şimdi burada tokalar da var. Ama kendi tokamla bence daha tatlı duruyorum. Aa, böyle de. Neyse, yerine koyalım. Etraf güzel, tatlı. Neyse, kıyafet almaya gidelim şimdi. Ne? Yeni diyor. Bakalım. Aa, yeni kıyafetler de gelmiş herhalde. Çok tatlı.
Çok tatlı. Kıyafetler çok tatlı. Hangisini giysem acaba ya? Şunu mu giysem? Ya bu çok tatlı duruyor. Ben bunu giyeceğim. Bu kıyafeti de ne yapayım? Yani bilmiyorum. Burada dursun şimdilik. Bunun altında bu uyar mı? Ya veya gökkuşağlı. Yok ya, bu daha iyi uydu. Şunları bunları nereye bırakacağız? Burada ayakkabılar da var. Bak ben bu ceketi çok beğendim. Acaba şu bu olur mu? Bunu da beğendim de. Şu daha iyi duruyor. Bunu yapalım. Bu kıyafetleri ne yapacağım? Burada dursun. Aa, bu yerine bunu da takabilirim. Ama bu güzel durmadı. Çanta da var. Allah'ım. Yani uçak sesi. Şu çorap. Uçak bir git Allah'ını seversem, arkadan uçak sesi duyuluyor. Şunu seçeyim onun yerine. Başka, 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 başka. Şunun arkasında kolyeler de var. Hangisi seçsem? Atkı var. Atkı olmaz. Şöyle bir kolye mi seçsem? Çok tatlı durdu. Ben bunu seçeceğim. Bakayım. Aa, çok tam bana uygun bir çanta. Aslında şu da tam bana uygun bir çanta. Alacağım. Çok güzel. Konuşma yer. Aa. Şöyle. Bunu başkalarında da deneyebiliyor muyuz? Aa, çok güzel bunun olması. Neyse, buradan alacaklarım şu anlık bitti. Belki bunu part 1, part 2 ile yapabilirim. Yani. Çünkü burada çok yer var. Hem de bak. Yuh. Bir de daha iki yer daha mı var? Burada hava durumları var. Aa. Bakar mısın burada ne oluyor? Neyse, güneşli yapalım.
Bunlar, şunlar yeni gelmiş. Bu. Bunlar yeni gelmiş herhalde. Bu da yeni gelecek herhalde. Çünkü şöyle yapılıyor. Ev var mı? Var. Şunlara bakalım. Şu en tatlı gibi göründü. Aa, çok tatlı. Nasıl bir ev bu ya? Aa, üst katı da var. Yuh. Ay, yanlışlıkla bir şeye bastım. Ha, o kutu şeyiymiş. Ama sence de biraz fazla değil mi ya? Ama çok tatlı. Aa, anam bu ne? Çok tatlı. Tamam. Şimdi bunu bence böyle koyalım. Bu part 1, part 2 olabilir bu arada. Çünkü bu video uzun olacak. Bir keresinde böyle bir uzun video vardı Toca Boca'da evimi düzenliyorum diye. Orada part 1, part yani 20'den fazla olunca video kaydedilmiyor. O yüzden orada hoşça kalın diyememişim. Direkt bölmüştüm. Çünkü çok uzun olmuştu. Eğer part 1 yani orada direkt kapatmıştım videoyu. Ama burada bu sefer öyle olmayacak. Merak etmeyin. Yani ben bir yandan konuşayım siz de ben de bir yandan da şey yapayım işte. Böyle evi düzenleyeyim. İnsanlarla konuşmayı çok seviyorum. <coughs> Şimdi bu kol şu bunların rengini de değiştirebiliyoruz. Pembe olsun. Şu çilekli lamba var. Aa, çok tatlı. Şu burada dursun. Bu da burada dursun bakalım. Bu burada dursun. Ay. Şu şöyle.
Bu nerede dursa ya? Bunu ay. Şu şöyle dursun. Bu. Ay. Koyamadım. Ha. Bu koltuk böyle. Bu da şöyle koyalım. Evcil hayvanlar alanı bu mu olsa? Bu bölge mi olsa acaba? Ay. Bilmiyorum ki. Bu halı şunu şöyle mi koysak? Yok ya. Bu böyle oluyor herhalde. Evet. Evet ya, bence burasını hayvanların alanı yapalım. Çünkü benim bir sürü hayvanım olacak. Allah'ım, ben bu tatlı şeylere bitiyorum ya. Bu burada dursun. Şu şöyle dursun. Allah'ım, ben bu kurbağaya gibi bittim ya. Çok tatlı. Bu da burada dursun. Kaktüs, ay konuşamadım, kaktüs. Kaktüs var. Çok tatlı ama. Böyle hayvanlı hayvanlı çok tatlı. Sonra saat var. Biraz sesini açacağım. Sesi buraya dokunuyorum. Neyse. Bu çiçeği de böyle koyalım. Ay, ay ben bunları yiyeyim. Ben bunları yiyeceğim ya. Çok tatlı bunlar. Ha, şu kurbağalı şeyi buraya alsak. Ortasına alsak çok tatlı durmadı mı? Gerçekten çok tatlı oldu. Bunu da buraya koyalım. Evet. Böyle daha güzel durdu. Şöyle. Bunu nereye koyalım? Bunu buraya mı koysak? Buraya koyalım yani şimdilik. Buraya bir şey koyulmuyor mu?
Bilmiyorum. Bu buraya. Şu şuraya mı bilmiyorum ki. Bu burada dursun. Yani. Bilmiyorum. Üst kata da koyulmalı herhalde. Üst kat neresi? Aa, böyle. Anladım. Üst kattan başlayacağım ben. Ay. Çok tatlı. Bu yatak. Ay. Şu yatak böyle dursun. Şöyle mi dursun? Aa. Neyse böyle dursun. Bu da şöyle. Böyle. Bu tablo böyle. Işık mı bu? Evet. Aa. Bu da böyle. Bu herhalde şu. Tamam. Güzel. Şimdi şu böyle ayna var. Aynayı böyle koyacağım. <laughs> Uyurken kendime bakarken. Uyurken kendime bakabileyim diye. Bunu da böyle koyalım. Bu niye içine giriyor? Hı. Gerçekten. Dur. Ay, kendi karakterimi de alacağım. Bunlar içine mi giriyor? Niye içine giriyor? Anlamadım ki. Hazır bir ev yok mu ya? İçine girme. Neyse. Hı. Oldu sonunda yarabbim. Neyse şimdi böyle dursun. Hı. Hı. Bu böyle. Bu böyle dursun. Şu böyle. Böyle. Şöyle dursun. Böyle dursun. Ay. Şöyle. Böyle dursun. Bu da böyle. Şu şöyle. Bu böyle. Bu.
Bunlar da böyle dursun. Güzel oldu bence odam. Şimdi eşyalarını yerleştireyim. Eşyaları bu kadar mıydı? Aa. Çok iyi. Neyse. Ay. Şimdi bunu bunun yanına koyalım. Ah, dirseğim ağrıdı. Of. Bir masaya koyuyorum da dirseğim, o yüzden dirseğim ağrıdı da. Neyse, bu burada güzel durmadı. Bu burada dursun. Şöyle. Bu böyle dursun. Bu ne? Bilmiyorum ki. Şu, ay. Bu da burada dursun ya. Neyse. Ay. Banyo. Çok tatlı. Önce odama çantamı bırakacağım. Çok güzel. Her yerden uçak geçiyor. Her yerden dediğim gibi uçak geçiyor. Bu benim sinirimi bozuyor. Şimdi <clears throat> banyo şurada dursun. İki tane banyo var ya. Şu ne? Aa, istemediklerimizi buraya koyuyoruz herhalde. Açabiliyor muyum? Ben bunu koyacağım buraya. 2, 3. 3 boş. 3, 3'ü koyacağım. Şimdi yerler ıslandı. Süpürge müpürge var mı? Aa, çok tatlı, bunu buraya koyacağım. Bu şuraya. Bu burada dursun. Böyle. Bu burada, şu şurada, bu burada, bu burada. Şu şöyle. Bu böyle olsun. Şu şöyle yok. Bu böyle kenarda olsun. Sonra bu burada. Şu, bu burada. Hı. Bu böyle dursun. Ay.
Hı. Bu nerede dursun? Bu da şunu, ay, bunu böyle koyalım. Zaten her şeyi koymak zorunda değiliz. Heh, çöp. Bu da böyle dursun çöp. Şu, heh. Hı, bu da böyle. Tamam. Ha, bir de bu var. Bu da böyle dursun. Güzel. Şimdi şampuan mı bu? Yok, parfüm. <coughs> Parfüm bence burada dursun. Bu sabun. Sabun burada dursun. Ay. Bu ne? Tarak bu. Burada dur. Ay. Ne ya? Bunu koyacağım. Güzel değil bu. Evet. Oh. Dirseğim acıdı ya. Ben şu monitörü şeyi sağlık geldim. Neyse. Koyulmuyor. Açılmıyor. Cıvıttı. Heh. Bu ne? Ya. Şimdi banyoda böyle. Evet. Sonra yok mu? Aşağı. Burası böyle. Ay. Şöyle. Bunu ay 3'e 3 3. Bunu buraya. Bunu almak istemiyorum. Bu böyle. Bunu da böyle koyalım. Bunu almak istemiyorum. Bunu da almak istemiyorum. Bu böyle dursun. Ha, tamam. Burası oldu. Burası bu ne ya?
Ben zaten bunu da almak istemiyorum. Hı. Şimdi mutfak. Bu son herhalde. Evet, son. Ay, bu çok tatlı. Bu burada. Şöyle. Bazılarını böyle de buralara da koyacağım. Hı, mesela bu burada dursun. Hı. Masaya şöyle bu şöyle biraz sandalye koyalım. Bu burada dursun. Bunu nereye koyalım ya? Şunu koymayacağım. Hı. Tamam, şimdi bu böyle dursun. Hı. Bu böyle. Şu, bu, bak. Bunu koymayacağım. Çalar saat. Evet. 26 dakika olmuş. Bu bir part 1, part 2 olacak. Hepinizi çok seviyorum. Part 2'de burada olacağım. Mutfağı düzenleyeceğiz. Sonra diğerlere bakacağız. Hepinizi çok seviyorum. Part 2, Part 2'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.